Herkese merhaba. Bugün yirmi Kasım iki bin yirmi dört Çarşamba. Güneşli bir gün ama serin. Yani dışarısı serin. En azından daha çıkmadım. Bir noktada çıkacağım. Şu an çamaşır yıkıyorum. Bitince onları asacağım. Çok, e, çok uyudum. E, alarmsız uyuduğum için uyumuşum yani. Zaten genelde alarmdan önce uyanıyorum ama yine de bu sefer epey bir uyumuşum. Çok işim var. Mental iş olarak aklımda bir sürü iş var. E, adım adım hepsini yapacağız. Bugün bunu dinleyeceğim. E, Rod Stewart. Şimdi fiziksel kopyanın güzelliği. Burada da ekip. Yok, pardon. <laughs> Burada. Bakın burada köpek de var. Köpeğin de ismini yazmışım. Nerede köpek? Ha, şu. Burada. <laughs> Öyle. Ee, herkese güzel bir gün diliyorum. Umarım hem mental hem fiziksel herkes toparlar. <laughs> Yani sene sonu geliyor yavaş yavaş. Öyle. Görüşmek üzere. Hava durumu bu şekilde.